Alalım. <gasps> Lan! Lan ne oldu oyuna? Arkadaşlar oyun hareket etmiyor, bir dakika. Lan ne oluyor bu oyuna? Lan bunların kafaları ters döndü. Arkadaşlar Pinkie Pie Exe'nin kafası ters döndü. Bıçağı aldım. Ah, ah, hareket etti. Kaç. Arkadaşlar geliyor. Ah! Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar saat gece üçte My Little Pony Exe'nin oyununu oynayacağız. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki diğerki videomda My Little Pony bana WhatsApp'tan bir video atmıştı. Bugün de yorumlarda şunu gördüm. Gece üçte bu oyunu oynamamı istemiştiniz. Ben de hemen o videoyla karşınızda oluyorum. Video başlamadan önce arkadaşlar aşağı taraftan video mutlaka beğenmeyi ve mutlaka aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada yorumlara My Little Pony yazan herkese kalp atıyorum. O zaman lafı daha fazla uzatmadan videoya başlıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar oyuna girdim. Oyuna girer girmez gördüğünüz gibi ponyler bizi karşılıyor arkadaşlar. Burada görüyorsunuz ki bir sürü pony var. Ben bunların isimlerini bilmiyorum. Bu arada siz isimlerini yorumlara mutlaka yazın arkadaşlar. Sadece bununkini biliyorum. Bu da Pinkie Pie Exe arkadaşlar. Onun dışında şu e, bunun da ismini biliyordum. Unuttum arkadaşlar. Bakın bu böyle bir pony. Hatta bunun boynuzu var. İsimlerini yorumlara mutlaka yazın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yorumlarınızın hepsini okuyorum. Burada sarı bir pony var arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle sarı. Bildiğiniz sapsarı bir pony arkadaşlar. Burada da bu şekilde arkadaşlar gökkuşağı renkli bir pony var. Burada da arkadaşlar bu şekilde bir pony ve en önemlisi ortalarındaki Pinkie Pie Exe arkadaşlar. Yani Pinkie Pie. Bu normal Pinkie Pie arkadaşlar. Acaba bunlara bir şey yapabiliyoruz mu böyle? Bakayım bir. Şöyle bir dokunalım. Aa, aa bize bir şey verdi arkadaşlar. Bize bir turta verdi. Şeker verdi, yani pasta verdi. O şeker, şekeri alalım mı? Hadi o zaman alalım. <gasps> Lan! Lan ne oldu oyuna? Arkadaşlar oyun hareket etmiyor, bir dakika. Lan ne oluyor bu oyuna? Lan bunların kafaları ters döndü. Arkadaşlar Pinkie Pie Exe'nin kafası ters döndü. Oğlum oyuna ne o? Ha? Bura ne lan? Arkadaşlar böyle bir yere geldik. Bura nere bilmiyorum. Oğlum bura, bu ne lan? Bismillah. Arkadaşlar oyunu, oyun bizi böyle bir yere getirdi. Bakın burada kafesler var. Ve ağlama sesleri geliyor, duyuyor musunuz? Bakın. Duydunuz mu? Ağlama sesleri geliyor arkadaşlar. Bakın burada da bir tane böyle şartel var. Aa bunlar niye boş abi? Burada kimler var acaba? Bak bak. Aa kapı kilitli arkadaşlar. Kapıyı hiçbir şekilde açamıyoruz. Bu şekilde eğilebiliyoruz. Bu şekilde koşabiliyoruz. Aa. Vallahi arkadaşlar bizi böyle bir yere koydu. Buradan nasıl çıkacağız bilmiyorum. Büyük ihtimal şu şarteli indireceğiz. Aha şarteli indirdim. Kapı açıldı. Tamam. Artık buradan yola gideceğiz arkadaşlar. Yalnız sesler çok korkunç. Ağlama sesleri geliyor. Kapıyı açtım. Abi oyun aşırı derecede korkunç arkadaşlar. Sanki her an arkamdan önümden birileri çıkacak. Kapıları zorluyorum arkadaşlar. Kapılar açılmıyor gördüğünüz gibi. Hiçbir şekilde bakın. Şöyle zıplayayım falan açılmıyor. Bu arada burada bir sürü kapı var, görüyor musunuz arkadaşlar? Şu kapı. Ah bu kapı açıldı. Oğlum bu kapı. Aa arkadaşlar burada bir tane pony var. Ağlıyor, görüyor musunuz? Bakın. Ağ lan.
Sanki arkamdan biri geliyor gibi hissediyorum ama burada bir pony var, ağlıyor arkadaşlar. Şu kapılar açılmıyor. Diğer kapılara bir bakalım. Aa lan, burada da bir tane pony var. Arkadaşlar bu da ağlıyor, görüyor musunuz? Bakın bir tane pony var. Oğlum oyun aşırı derecede çok korkunç. Sanki her anda bir, an bir şey olacakmış gibi. Bak bazı kapılar açık, bazı kapılar açık oluyor, bazı kapılar açık olmuyor. Bak kapı kilitli. Aa! Burada bir gizli geçit var arkadaşlar, görüyor musunuz? Lan biri mi geliyor? Oğlum sanki biri geliyor gibi lan. Şu kapıların hiçbiri açılmıyor arkadaşlar, bakın. Arkadaşlar o zaman biz şunu bir kaldırayım ben. Gizli geçit açıldı. O zaman bu gizli geçitten bir girelim arkadaşlar içeri. Yalnız aşağı kat da varmış bak. Oğlum ağlama sesleri gelip duruyor ya. Çok rahatsız edici arkadaşlar. Aşırı derecede ağlama sesleri var oyunda. Ah! Lan burada da bir tane pony var. Arkadaşlar ağlayan bunlar herhalde. Bunları kurtarmamız lazım bizim. Hemen üst kata çıkıp şuradaki gizli geçide bir gireyim. Aa arkadaşlar burada şartel olması lazım. Şartel yok. Bak burada bir şey olması lazım. Bu yok. Aşağı iniyorum şimdi. Hemen aşağı inelim şöyle arkadaşlar. Şuradaki gizli geçidi açalım. Burada da bir gizli geçit var. Oğlum biri yürüyor sanki ya. Arkamdan biri geliyor gibi. Allah Allah. Bak bakın arkadaşlar burada da gökkuşağına benzer bir pony var. Bu arada isimlerini bilmiyorum. İsimlerini mutlaka yorumlara yazın. Bak burada bir tane daha gizli geçit var. Oğlum labirent gibi lan bu oyun. Buradan içeri giriyorum arkadaşlar. Ah! Aha buldum. Arkadaşlar şarteli buldum. Bak bak burada bir tane daha pony var. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın şurada bir kapı var. Bu kapıyı açmamız lazım. Bu kapının ilerisine gitmemiz lazım. Şimdi o şarteli nasıl açacağız? Hemen şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Şuraya bir takayım mesela abi. Buraya oluyor, tamam. Arkadaşlar buldum. Bunu buraya taktık. Şimdi bunu aktif hale getiriyoruz. Şarteli açtık. Şarteli açtığımız için... Oğlum sesler çok korkunç. Arkadaşlar sesler çok korkunç. Bakın şuradaki şarteli de açmamız lazım. Abi çok kötü ağlıyor ya. Çok kötü ağlama sesleri geliyor. Çok sinir oldum şu an. Aşırı derecede rahatsız edici. Arkadaşlar şuradan geçiyoruz. Ah! Bu kapı açılmış. Oğlum bu kapıyı açtık lan. Arkadaşlar videoyu geri sarın. Bu kapı açık değildi biliyor musunuz? Oğlum bu kapı açık. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl sesler geliyor? Tövbe yarabbi. Allah'ım. Arkadaşlar bu odada bir şey yok. Şu odalara falan bakalım. Buralarda bir şeyler falan yok. Abi sanki her an önüme bir şey çıkacakmış. <gasps> Ananı satayım, bu ne? Oğlum. Arkadaşlar görüyor musunuz? Pinkie Pie Exe. Bıçaklanmış. Oğlum bu Pinkie Pie Exe lan. Bıçaklanmış. Gideyim mi arkadaşlar? Oğlum çok korkunç lan bu, ölmüş mü? Arkadaşlar ölmüş gibi sanki. Görüyor musunuz? Ölmüş gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Pinkie Pie Exe görüyor musunuz? Bıçaklanmış. Bıçağı aldım. Ah, ah, hareket etti. Kaç. Arkadaşlar geliyor. Aa, geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Abi bir şey yapmadım mı? Bir şey yapmadım ben.
Oğlum ne oldu lan? Öldük mü biz? Arkadaşlar. Aa öldü. Lan Pinkie Pie Exe'deki Pinkie Pie Exe'nin bıçağını bir aldık. Bize saldırmaya kalktı aga. Kalbim nasıl atıyor ya? Tövbe bismillah. Arkadaşlar çok horror bir oyun yani, çok korkunç bir oyun. Gördüğünüz gibi ölmüş, şunun tipine bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ölmüş. Neyse arkadaşlar şimdi diğer odalara gidelim. Daha aa burada duruyordu. Burada duruyordu arkadaşlar, biliyor musunuz? Burada duruyordu. Ölmüş ama. Neyse. Şimdi diğer odalara bir gidelim arkadaşlar. Şu an önümü de net göremiyorum ki. Her yerimiz kan oldu ya. Bize saldırdı ya. Oğlum labirent gibi lan, buradan nasıl çıkacağız? Arkadaşlar acilen bu oyunu bitirmemiz lazım. Bakın bunlar burada kaldı. Şu an her yerimiz kan oldu. Önümü göremiyorum ben. Üst kata bir çıkalım. Burada şartel vardı. Şarteli açtık. Abi yemin ederim hayatımda bu kadar korkunç bir oyun görmedim. Şimdi aşağı indim. Oyunu çok zor görüyorum arkadaşlar. Oğlum ne yapacağız şimdi? Tamam buradan da geçtim abi. Ee şimdi ne olacak? Pinkie hepsi burada arkadaşlar. Şimdi abi bak bu burada öldü. Pinkie Pie Exe ölmüş arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu burada öldü. Şimdi ne yapacağız abi, onu buna çözemedim. Labirent gibi oyun ya. Vallahi la labirent gibi bir oyun. Çözemedim hala oyunu. Bir dakika şuradan mı gidelim? Abi yok. Aa arkadaşlar elimizde anahtar var şu an. Kapıları açacağız. Üst kata çıkıp kapıları falan açacağız herhalde. Şuradan eğilelim. Şu kapıları bir açmaya deneyelim. Burada kapı yok. Üst kata çıkıyoruz arkadaşlar. Buradaki kapıları bir açacağız. Bak bu kapı açılmıyor. Bu kapı da açılmıyor. Bu kapı zaten bizim kapı. O zaman şuradaki kapıları bir deneyeyim. Aha! Oha! Arkadaşlar! Burada bir tane daha Pinkie Pie Exe var. Lan! Aa şu şarteli alalım. Kaçalım. Geliyor. Lan geliyor! Oğlum! Arkadaşlar! Geliyordu, kaçtık son anda. Geliyor mu lan? Gelmiyor, iyi. Arkadaşlar şarteli şuraya koyup. Abi yemin ederim şu kız seslerinden çok nefret ediyorum ya. Abi çok kötü sesler geliyor.
Arkadaşlar şuradaki şarteli takıyorum. Heh. Kapıyı açtık, gördünüz mü? Kapıyı açtık arkadaşlar. Şimdi tövbe bismillah. Abi yemin ederim bu kadar korkunç bir oyun oynamadım hayatımda. Abi nasıl ağlıyor? Oğlum ağlama seslerine bakın, ne kadar korkunç. Kapıyı açtım arkadaşlar. Abi sesler çok kötü. Oh, bitirdik sonunda ya. Arkadaşlar oyunu sonunda bitirdik. Cidden hayatımda bu kadar korkunç bir oyun oynamamıştım. Şu an cidden kalbim nasıl atıyor görmeniz lazım. Bu kadar korkunç bir oyun oynamamıştım. Arkadaşlar bu Pinkie Pie Exe yani My Little Pony'nin birinci oyunu. Eğer ikinci oyunun, o ikinci oyununu da oynamamızı istiyorsanız gece üçte video mutlaka beğenmeyi unutmayın. Bu video sizden muhteşem bir like patlaması bekliyorum. Bakın efsane korkunç bir oyunla karşınızdaydım. Mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz de aşağıdan hemen abone olabilirsiniz. Yorumlara Pinkie Pie Exe yazan herkese, My Little Pony yazan herkese kalp atıyorum. Oyunun ikincisi var. İkinci bölümü de gelsin diyenler yorumlara mutlaka yazsın ve like atın arkadaşlar. Ne kadar çok like gelirse ikinci oyununda mutlaka gece üçte oynarım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.